Acaba nasıl sıçıyorlar şimdi, düşünsene bok çıkacak ama çıkamıyor çünkü götün orada çıkış yerini yağ kaplamış.
Tamam. Çok basit. Birazdan çizeceğim şey için özür diliyorum. Bu normal bir insan poposu. Kaka buradan çıkıyor. Bu Nikocado Avocado'nun poposu. Normalde kaka buradan çıkmalı. Şu şekilde eliyle tutuyor bence. Ve burayı şu şekilde ayırıyor. Ve şu şekilde bir popoya sahip oluyor. Ve kaka da buradan çıkıyor. Gibi düşündüm. Oğlum bir şey diyeceğim. Ayda 1000 lira sadece pişik şeyine veriyordur harbiden. Pudrasına yani.
Maybe not from the oh.
Otururken klozete kıstırıyor. Evet. Otururken klozete şöyle tutup oturuyor. Zaten onlar yana doğru şöyle olacağı için oturur. Oğlum zaten bir şey diyeceğim. Neyse ya tamam demiyorum. Kaç galon? Valla ya çok özür diliyorum ama Nikocado Avocado'ya özel vidanjör gelip boku içeriden çekip alıyor da olabilir. Vidanjör de alabilirler yani belki, bilmiyorum. Vakumluyor olabilirler. Ay kız arkadaşım izliyormuş yayını.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Ben bütün bunları anlatırken kız arkadaşım yayını izliyormuş. İnşallah hala vidanjör kısmını umarım dinlememiştir. <laughs> Umarım vidanjör kısmına denk gelmemiştir.